Şimdi bir an durup düşünün. Hayatınızı tamamen değiştirecek bir finansal özgürlüğe sahip olduğunuzu hayal edin. Peki ya size doğru stratejilerle paranızı 20 katına çıkarmanın mümkün olabileceğini söylesem? İlk başta kulağa bir rüya, hatta imkansız bir fantezi gibi geliyor, değil mi? Çoğumuz için para, zor kazanılan ve kolayca kaybedilebilen bir şeydir. Ancak finans tarihi, cesur ve vizyoner yatırımcıların doğru zamanda doğru varlıklara yatırım yaparak inanılmaz servetler kazandığı örneklerle dolu. Bu bir gecede zengin olma vaadi değil. Bu, sabır, araştırma ve stratejik düşünce gerektiren bir yolculuk. Bu videoda sadece spekülasyon yapmak yerine potansiyeli kanıtlanmış ve gelecekte yatırımınızı 20'ye katlama ihtimali taşıyan 5 varlık sınıfını derinlemesine inceleyeceğiz. Hazırsanız bu heyecan verici yolculuğa başlayalım. Listemizin ilk sırasında finans dünyasında bir devrim yaratan varlık var: Bitcoin. Onu sevin ya da ondan nefret edin, görmezden gelmek imkansız. Bitcoin, herhangi bir merkez bankasına veya hükümete bağlı olmayan, tamamen merkeziyetsiz bir dijital para birimidir. Gücünü, blockchain adı verilen şeffaf ve değiştirilemez bir kayıt defterinden alır. Arzının 21 milyon ile sınırlı olması, onu enflasyona karşı potansiyel bir koruma kalkanı, yani dijital altın haline getiriyor. Tarihine baktığımızda inanılmaz bir hikaye görüyoruz. 2010'da iki pizza için 10.000 Bitcoin ödeyen o meşhur hikayeden, değerinin on binlerce dolara fırladığı günümüze. Bu, erken yatırımcıları için hayat değiştiren bir getiri demek. Peki gelecek ne getirecek? Kurumsal yatırımcıların artan ilgisi, Bitcoin ETF'lerinin onaylanması ve küresel çapta benimsenmenin artması bir sonraki büyük yükseliş dalgasını tetikleyebilir. Ancak bu potansiyel devasa bir riskle birlikte gelir. Bitcoin aşırı derecede değişkendir. Değeri bir günde %20 artabilir veya düşebilir. Bu nedenle bu alana yatırım yaparken soğukkanlı olmak ve kaybetmeyi göze alabileceğinizden fazlasını yatırmamak kritik önem taşır. Stratejik olarak dolar maliyeti ortalaması gibi yöntemlerle düzenli alımlar yapmak bu dalgalanmaların etkisini azaltabilir. Unutmayın, Bitcoin sadece bir yatırım değil, aynı zamanda finansal egemenliğe dair bir felsefedir. İkinci varlık sınıfımız, geleceği şekillendirme potansiyeline sahip olanlar. Erken aşama teknoloji hisse senetleri. Bunlar, yapay zeka, biyoteknoloji, temiz enerji veya fintech gibi alanlarda devrim yaratma potansiyeli taşıyan, yenilikçi ve genellikle küçük ölçekli şirketlerdir. Bugünün devleri olan Tesla veya Nvidia'yı düşünün. Bir zamanlar Tesla, iflasın eşiğinde, riskli bir girişim olarak görülüyordu. Nvidia ise oyuncular için grafik kartları üreten bir şirketten, bugün yapay zeka devrimine güç veren vazgeçilmez bir teknoloji devine dönüştü.
Bu şirketlere ilk günlerinde yatırım yapanlar, sermayelerinin yüzlerce, hatta binlerce kat arttığını gördüler. İşte erken aşama yatırımcılığının cazibesi budur. Bir sonraki Amazon'u veya Google'ı henüz kimse fark etmeden keşfetmek. Ancak bu, yüksek riskli bir oyundur. Her parlak fikrin başarılı olacağının garantisi yoktur. Aslında, çoğu girişim başarısız olur. Bu nedenle, bu alanda başarılı olmak için portföyünüzü çeşitlendirmek, yani tek bir hisseye değil, potansiyel vadeden birkaç farklı şirkete yatırım yapmak hayati önem taşır. Peki bu şirketleri nasıl bulabilirsiniz? Güçlü ve vizyoner bir liderlik ekibi, çözdükleri sorunun büyüklüğü, sahip oldukları teknolojik avantaj ve sağlam bir iş modeli gibi faktörleri araştırmalısınız. Bu, uzun vadeli bir sabır oyunu ve derinlemesine araştırma gerektirir. Ancak doğru şirketi bulduğunuzda, getirisi gerçekten de hayatınızı değiştirebilir. Şimdi, yüksek risk ve yüksek getiri potansiyeli taşıyan son 3 varlık sınıfına daha yakından bakalım. Bu alanlar, doğru stratejiyle inanılmaz servetler yaratma potansiyeline sahipken, aynı zamanda ciddi tehlikeler de barındırır. Her birini detaylı bir risk analiziyle ele alacağız. Listemizin üçüncüsü, gelişmekte olan piyasalardaki gayrimenkuller. Hızla sanayileşen, nüfusu artan ve büyük altyapı yatırımları alan bir bölge düşünün. Böyle bir yerde, doğru zamanda yapılan bir arsa veya konut yatırımı, 10 yıl içinde değerini katlayarak küçük bir birikimi devasa bir servete dönüştürebilir. Bu, sadece bir bina satın almak değil, bir şehrin geleceğine yatırım yapmaktır. Ancak bu parlak potansiyelin bir de karanlık yüzü var. Siyasi istikrarsızlık, kur dalgalanmaları ve yasal belirsizlikler en büyük risklerdir. Tapu kayıtlarının güvenilir olmaması veya bürokratik engeller yatırımınızı bir gecede tehlikeye atabilir. Başarılı olmak için yerel pazar dinamiklerini çok iyi anlamanız, güvenilir yerel ortaklar bulmanız ve hükümetin kalkınma planlarını yakından takip etmeniz gerekir. Sabır, bu oyunun anahtarıdır. Çünkü bu, bir gecede zengin olma planı değil, stratejik bir uzun vadeli bekleyiştir. Dördüncü sırada, tutkularınızı yatırıma dönüştürebileceğiniz bir alan var. Nadir koleksiyonluklar. Bunlar sadece Pokemon kartları veya eski saatler değil, klasik arabalar, nadir bulunan sanat eserleri, hatta imzalı spor ayakkabılar bile olabilir. Bu objelerin değerini belirleyen şey, nadirlikleri, kondisyonları, geçmişleri ve kültürel önemleridir. Örneğin, iyi korunmuş bir ilk basım Charizard kartı bir servet değerinde olabilir. Ancak bu pazar, acemiler için tehlikelerle doludur. Sahtecilik ve dolandırıcılık yaygındır. Bir eserin gerçekliğini doğrulamak için uzman görüşü ve sertifikasyon şarttır. Ayrıca bu varlıklar likit değildir. Yani acil nakde ihtiyacınız olduğunda satmak zor olabilir.
Zevkler ve trendler değişebilir. Bu alanda başarılı olmanın sırrı, hem bir koleksiyonerin tutkusuna, hem de bir yatırımcının disiplinine sahip olmaktır. Sadece trendleri takip etmek yerine, gerçekten anladığınız ve değer verdiğiniz parçalara yönelin ve her zaman güven ama doğrula ilkesini benimseyin. Ve son olarak beşinci varlığımız, Bitcoin'in gölgesinden çıkıp kendi ekosistemlerini yaratan altcoin'ler. Ethereum gibi platformlar, akıllı sözleşmeler sayesinde merkeziyetsiz finans, DeFi ve NFT gibi devrimleri mümkün kıldı. Bu, paranın artık programlanabilir olduğu anlamına geliyor. Bunun ötesinde, tedarik zincirini veya oyun dünyasını dönüştürmeyi hedefleyen binlerce yenilikçi blockchain projesi var. Doğru projeyi en başında keşfetmek, yatırımınızı yüzlerce katına çıkarabilir. Ancak burası yatırım dünyasının vahşi batısıdır. Volatilite o kadar yüksektir ki, bir varlık bir günde %50 değer kazanıp, ertesi gün %80 düşebilir. Projelerin başarısız olma, dolandırıcılar tarafından rug pull adı verilen yöntemle boşaltılma veya siber saldırıya uğrama riski devasadır. Düzenleyici belirsizlikler ise tüm piyasanın üzerinde sallanmaktadır. Bu alanda hayatta kalmanın tek yolu, kendi araştırmanızı yapmaktır. Projenin teknik raporunu okuyun, arkasındaki ekibi araştırın ve en önemlisi, kaybetmeyi göze alamayacağınız parayla asla yatırım yapmayın. Fırsatı kaçırma korkusundan, FOMO, kaçınmak en büyük erdemdir. Ama dikkatli olun, çünkü finansal piyasaların parıltılı dünyasında her köşede dolandırıcılık ve abartı pusuda bekler. Hızlı zengin olma vaatleri ve sosyal medya fenomenlerinin yarattığı geçici hevesler, yatırımcıları kolayca tuzağa düşürebilir. Fırsatı kaçırma korkusu, yani FOMO, en mantıklı kişiyi bile aceleci kararlar almaya itebilir. Unutmayın, bir şey kulağa gerçek olamayacak kadar iyi geliyorsa, muhtemelen gerçek değildir. Şu var ki, bu videoda bahsettiğimiz potansiyeli yüksek varlıkların her biri, aynı oranda büyük riskler de taşır. Yüksek getiri vaadi, her zaman yüksek riskin diğer yüzüdür. Piyasalar doğası gereği değişkendir. Bir gün zirve yapan bir varlık, ertesi gün dibi görebilir. Bu sadece bir olasılık değil, yatırım dünyasının bir gerçeğidir. Ekonomik krizler veya sadece piyasa duyarlılığındaki bir değişim, en sağlam görünen yatırımları bile sarsabilir. Bu yüzden yatırımın altın kuralını aklınızdan asla çıkarmayın. Asla kaybetmeyi göze alabileceğinizden daha fazlasını yatırmayın. Bu, finansal sağlığınızı ve zihinsel huzurunuzu korumanın temel şartıdır. Ve bu yolculukta en büyük güvenceniz, kendi bilginiz olacaktır. Bu nedenle, her zaman kendi araştırmanızı yapın. Bu, sadece başlıkları okumak değil, projenin temelini, ekibini ve piyasadaki yerini derinlemesine anlamak demektir. Başkalarının analizlerini bir başlangıç noktası olarak kullanın. Ancak son kararı kendi aklınız ve araştırmanızla verin.
Kör takip, kumardan farksızdır. Unutmayın, 20 kat gibi büyük getirilerin peşinde koşmak bir sprint değil, bir maratondur. Bu yolculuk cesaret, sabır ve evet biraz da şans gerektirir. Ama buradaki cesaret, gözü kara risk almak değil, piyasa dalgalandığında panik yapmadan stratejinize sadık kalmaktır. Sabır ise, bir gecede zengin olma hayallerini bırakıp, yatırımınızın zamanla büyümesine izin verme erdemidir. Şans faktörünü ise küçümsemeyin. Ancak unutmayın ki şans, genellikle en hazırlıklı olanın kapısını çalar. Bilgiyle donanmış ve duygularını kontrol edebilen yatırımcı, şansı kendi tarafına çeker. Şimdi sıra sizde. Bu zorlu ama potansiyeli yüksek yolda sizin stratejiniz ne olurdu? Hangi varlıklar radarınızda ve neden? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar bölümünde bizimle ve diğer izleyicilerle paylaşın. Birbirimizden öğrenerek daha güçlü bir yatırımcı topluluğu oluşturabiliriz. Ve eğer bu derinlemesine analizler hoşunuza gittiyse, daha fazla para akıllıca fikir ve strateji için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.